Masal Sezai Karakoç. Doğuda bir baba vardı, batı gelmeden önce. Onun oğulları batıya vardı. Birinci oğul batı kapılarında büyük törenlerle karşılandı. Sonra onuruna büyük şölen verdiler. Söylevler söylediler babanın onuruna. Gece olup kuş tüyü yastıklar arasında, oğul masmavi şafağın rüyasında bir karaltı yavaşça tüy gibi daldı içeri. Öldürdüler onu ve gömdüler kimsenin bilmediği bir yere. Baba bunu havanın ansızın kabaran gözyaşından anladı. Öcünü alsın diye kardeşini yolladı. İkinci oğul batı ülkesinde gezerken bir ırmak kıyısında bir kıza rastladı dağların tazeliğinde. Bal arılarının taşıdığı tozlardan, ayna hamurundan, ay yankısından, samanyolu aydınlığından, inci kokusundan, gül tütününden doğmuş sanki. Anne doğurmamış da gök doğurmuş onu. Saçlarını güneş destelemiş. Yıllarca peşinden koştu onun. Kavuşamadı ama ona. Batı bir uçurum gibi girdi aralarına. Sonra bir kış günü soğuk bir rüzgar alıp götürdü onu. Ve ikinci oğlu sivri uçurumların ucunda buldular. Onulmaz çığlıkların avucunda. Baba yağmurlardan anladı bunu. Yağmur suları acı ve buruktu. İşin künhüne varsın diye yolladı üçüncü oğlunu. Üçüncü oğul batıda çok az kaldı. Ezildi, yıkıldı ama bir iş buldu bir gün. Açlığı gidince kardeşlerini arayacaktı. Fakat batının büyüsü ağır bastı. İş çoktu. Kardeşlerini aramaya vakit bulamadı. Sonra büsbütün unuttu onları. Şef oldu. Buyruğunda birçok kişi. Kravat bağlamasını öğrendi geceleri. Gün geldi, mağazası oldu, onu parmakla gösterdiler. Patron oldu ama hala uşaktı. Ruhunda uşaklık yuva yapmıştı çünkü. Bir gün bir hemşehrisi onu tanıdı. Ondan hesap sordu. O da sırf utançtan babasına bir çek gönderdi onunla. Baba bu kağıdın neye yarayacağını bilemedi. Yırttı ve oynasınlar diye köpek yavrularına attı bu yüklü çeki. İyice yaşlanmıştı ama vazgeçmedi koyduğundan kafasına. Dördüncü oğlunu gönderdi batıya. Dördüncü oğul okudu, bilgin oldu. Kendi oymak ve ülkesini, kendi görenek ve ülküsünü günü geçmiş bir uygarlığa yordu. Kendisi bulmuştu gerçek uygarlığı. Batı bilginleri bunu kutladı. O da silindi gitti binlercesi gibi. Baba bunu da öğrendi sihirli tabiat diliyle. Kara bir süt akmıştı bir gün evin kutlu koyunundan.
Beşinci oğul şairdi. Babanın git demesine gerek kalmadan geldi ve Batı'nın ruhunu sezdi. Büyük şiirler tasarladı, trajik ve ağır. Batı'nın uçarılığına ve Doğu'nun kaderine dair. Topladı tomarlarını, geri dönmek istedi. Çöllerde tekrar ede ede şiirlerini kum gibi eridi gitti yollarda. Sıra altıncı oğulda. O da daha batı kapılarında görünür görünmez alıştırdılar tatlı zehirli sulara. İçkiler içti, kaldırım taşlarını saymaya kalktı. Ev sokak ayırmadı, geceyi gündüze karıştırdı. Kendisi de bir gün karıştı karanlıklara. Baba ölmüştü acısından bu ara. Yedinci oğul büyümüştü baka baka ağaçlara. Baharın, yazın, güzün, kışın sırrına ermişti ağaçlarda. Bir alın yazısı gibiydi kuruyan yapraklar onda. Bir de o talihini denemek istedi. Bir şafak vakti batıya erdi. En büyük batı kentinin en büyük meydanında durdu ve Allah'a yakardı önce, kendisini değiştirmesinler diye. Sonra ansızın ona bir ilham geldi ve başladı oymaya olduğu yeri. Başına toplandı ve baktılar batılılar. O aldırmadı bakışlara. Kazdı, durmadan kazdı. Sonra yarı beline kadar girdi çukura. Kalabalık büyümüş, çok büyümüştü. O zaman dönüp konuştu. Batılılar, bilmeden altı oğlunu yuttuğunuz bir babanın yedinci oğluyum ben. Gömülmek istiyorum buraya, hiç değişmeden. Babam öldü acılarından kardeşlerimin, ruhunu üzmek istemem babamın. Gömün beni değiştirmeden. Doğulu olarak ölmek istiyorum ben. Sizin bir tek ama büyük bir gücünüz var. Karşınızdakini değiştirmek. Beni öldürseniz de çıkmam buradan. Kemiklerim değişecek, toz ve toprak olacak belki, fakat değişmeyecek ruhum. Onu kandırmak için boş yere dil döktüler. Açlıktan dolayı çıkar diye günlerce beklediler. O gün gün eridi ama çıkmadı, dayandı. Bu acıdan yer yarıldı, gök yarıldı. O nurdan bir sütun oldu, göğe uzandı. Batı bu sütunu ortadan kaldırmaktan aciz kaldı. Hala onu ziyaret ederler, şifa bulurlar. En onulmaz yarası olanlar, ta kalplerinden vurulmuş olanlar, yüreğinde insanlıktan iz taşıyanlar.